Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Blaze'im. Bugün sizlerle birlikte Multiplayer Hexxit oynayacağız. Yanımda Kaan var. Ne merhaba Kaanlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyoruz? İlk önce ağaç kesmeye başlayalım.
Siz ev yapın, ben şey yapacağım. Gel.
Ya kale bulmamız lazım ya. Bu arada gemi var. Oğlum PvP mi açık?
Bismillah lan. Hayır değil. Skeleton var.
Aa, elmas gördüm.
Abi başlar başımız elmas ne?
Yemin ederim elmas gördüm şurada.
Var orada elmas zaten.
Alalım o zaman.
Düzgün.
Demir kazma bulursan al, al.
Ya bu wood hiç güzel değil. Şuradan bir eşya falan yapalım. Biraz ağaç toplayalım da gidelim ya. Bu woodlar hiç güzel değil.
Abi adam wood'u beğenmiyor. Wood ne demek?
Beğenmeyeceğim tabi lan.
Wood ne demek? Açıklar mısın bize?
Tahta.
Ben şurada demir de görmüştüm. Bir dakika, demirim de var. Demir de var yani.
Daha bismillah.
Abi oyun kasıyor. Aa, attı.
Alın size demir. Alın size demir.
Demir bana ver. Bana vereceksin.
Oyundan attı.
Ah.
Şu lolciler de beni rahat bırakmıyor ya. İsmail falan artık lol sat.
Lol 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 lol. Crafting table.
Konuşmalarını okuyorum.
Lol lol.
Ses. Mikrofon yok. Aya nene. <laughs> Alırım.
Aynen.
Ulan bende yetenek yok.
Oğlum bu ne ya?
Oha bu nasıl bir şey?
Aynen.
Bu nasıl bir ağaç lan?
Oğlum saçma saçma netten oynuyorum oyun oynuyorum.
Ya videodayız yaz ya.
Oyunlar bir falan. Ahaha.
Videodayız yaz, videodayız.
Oynadım da bıraktım. Aynen.
<laughs> Ne diyorsun?
Adam <laughs> kendiyle konuşuyor. Daha iyisi var Aion diye. Onu oynuyorum.
Ay onu ben biliyorum. Allah. Ay onu ben biliyorum.
Çok fena. Oynarız bugün. Az arkilerle.
Hadi gidelim hadi.
Aynen mikrofonda yarın
Oğlum bekle, ağaç topluyoruz işte.
Burası hiç güzel değil ya.
alarm.
Hadi gelin ya.
Ha, gayet güzel.
Mikrofonu yarın alacağım. Tamam aynen girerim. Tamam yok boş ver. Adam kendini konuşuyor.
Birader videodayız.
Olabilir, gayet normal bir şey.
Olabilir. Gayet normal bir şey yani.
Evet.
Adamı rezil ettik. Adını söylemedim o iyi.
O yüzden rezil bir şey olmuyor.
Kan bu benim ağacım.
İsmail Sefa Öz müdür? Söyle ne diye özledim.
Hayır o yazmadı ki. O yazmadı ki.
Aa. Oğlum senin LoL'ün konuşmasına mı aldılar?
Yukarı baksana Yılmaz, yukarı bak.
Şşt.
<laughs>
Oğlum benim oyun kastı. Kırdığım şeyler gelmiyor. Elması aldınız inşallah. Almadınız.
Oğlum nasıl alalım elmas?
Dünyamız çok kötü geldi ya.
Oğlum Hexxit sanki Hexxit değişmiş ya. Aynen abi de şey de yok. Abi ben de map'i neyle açıyorum ya.
Ha?
Abi lolcular bir şey gönderiyor. Bu ne böyle ses.
Lan timber yok.
Var be, Tree Capital var.
Timber yok. Aynen timber yok. Ha, elle timber olmuyor ki.
Elle yapmıyorum ki, ben baltayla yapıyorum.
Tree Capital var ya. Timber yok da.
Aa, lapis buldum.
Lapis.
Oğlum Timber nasıl olmaz?
Aynen lapis blok.
Labi. Aa, ada gördüm.
Timber yoksa ben de giderim.
Oğlum olmadı timber.
Timber var ya bende. Ha bazen olmama oluyor aynen.
Olmadı.
Bazen olmama oluyor.
Kaan bir dakika dur bakayım. Kaan şuraya doğru bak.
Aksaklıklar çıkıyor.
Kaan şuraya doğru bak. Senin arkanda bir şey var. Çocuk arkasına balta saklıyor.
Yo, içimde üstümde baltayı giyiyorum.
Normal bir şey. Benim arkamda da bak öf söylemedim, boşver.
Baltayı giy.
Bence de boş ver. Dur lan, oyun kastı.
Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Gökhan ne yapma. Gökhan bak kötü oluyorum bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gemi var. Orada.
Abi yine oyun kastı.
Ne kadar lanet.
Yine attı.
Gözlerim yakıyor ya. Orada gemi var arkadaşlar.
Yine giriş yapılıyor.
Burada da blue slime'lar var.
Ne kadar lanet oyun oynuyoruz.
Burada da susar mısınız? Blue slime'lar var.
Server Kaan serverim full. Kaan bu serveri bekleyeyim, babama bakıyorum. Geliyor mu diye.
Beyler güneş batıyor bence. Elimizi çabuk tutalım.
Kaan serverim full.
Aha!
Servere girmiyor.
Ultimate Timber. O
Kaan
Birader bende balta
Timber'ın
servere girmiyor.
yok.
babaannesi.
Bende balta yok, arkamda balta var. Nasıl böyle bir şey ya?
Timber'ın babaannesini yaptım.
Serverde 3 kişi var gözüküyor.
Çünkü senin oyun bozulduğu için öyle gözüküyor.
Oğlum toprak görüyorum sadece şu an.
Bu manyak Timber yaptım. Oğlum dörtlü ağaçlara geldik.
Lan ha.
Daha ne güzel gelecek.
Lan ne oluyor?
Oha.
Da balta gitti.
Ay crash hatası verdi.
Dene dene.
Hadi tek gidecek.
Ya oğlum durun ya. Dene dene, birkaç kere daha dene crash olunca.
Lan baltam kırıldı. Bu baltaları parayla yapıyoruz.
Normal bir şey. Balta kırılamaz.
<gasps> Ah!
Bu arada parayla yapıyoruz baltaları.
Ne alaka?
Çok alaka. İşte bu bizim ağacımız. Bizim küçük, yeni. Dur, dikemedim. Dikemedim. Oha. Şu anda baltanın kırılmasına hak veriyorum.
Abi LoL'çiler niye beni almış ki şeye konuşmaya? İsmail de bize LoL'e sattı abi, de şey orada. İsmail Sefa Özdemir. Diğerini söylemeyeyim. Diğerini de söylemeyeyim. Aha oyun açıldı. The server is full. Buraya girmem.
Bayağı bir ağaç topluyoruz.
Siz toplayın.
Bu arada biz videoya kaçta başladık?
Neden?
Elmas P4 setim deri set olsun ki gerçek bal.
Yuh ya.
Aa.
Oyun yüklenmedi, ben gidiyorum direkt. Mağara gördüm. Oyun yüklenmedi. Aa orada da şey var. Gemi.
Abi bu timber mi oldu burada? Burada timber mı oldu?
Aynen.
Aa alamıyorum. Burada kaldı.
Acaba kim yaptı?
Neyi?
Sen.
<laughs>
Abi benim bir an önce demiri bulup kazmam lazım.
Neyi kim yaptı lan?
Serverda biraz lag var arkadaşlar, kasıyor.
Abi Mert de
Timber olmuyor böyle yerlerde ya.
Ne yapalım?
kasıyor oyunda. Birisi mesaj atıyor.
Bakın böyle yerlerde timber olmama şansı
Abi
Lolcular.
var.
ne yapayım?
Üstteki şurada.
Lol lol lol.
Kaan acil acil diyeceğim. Kaan Kaan acil.
Allah. İyi ya, bayağı şeyimiz olmuş. Ben ev yapayım.
Bende 1.5 64'lük şey var, ağaç.
Bana tamam boş ver, TP kullanmıyoruz arkadaşlar. Allah! Lan!
TP yok.
TP değil. Teleport.
TP işte ya. Oğlum ben şu an örümcekle fantezi yapıyorum.
Abi çok karanlık olduk ya va. O creeper creeper creeper.
Mokrich! Allah! Allah! Lanet olsun, öldüm ya. Of ya. Böyle işte başlayayım ben var ya.
Abi Mert sakin. Abi örümcek sen de sakin. Abi öldüm.
Abi lan girmeden ölüyorum.
Ben bir haritaya bakacağım yakınlarda village. Ulan ne oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi server
Lan örümcek ölüyorum ölüyorum, ultimate öl.
video acayip sıkıcı geçti. Arkadaşlar videonun sıkıcı geçmesi doğal bir şey çünkü ilk bölümlerdeyiz, o yüzden ne yapalım?
Bir de çok kötü bir harita geldi.
Aynen aynen aynen, İğrenç bir harita geldi.
Olsun hadi.
Alev alev.
Lan neredesin skeleton korkak?
Aa blueberry.
Kaçıyorum ben abi. Ölme, Allah rızası için ölme. Öldüm.
Chocobo gördüm.
Spawn yakınında.
Bir gemiye baksak.
Abi niye TP?
Lan bana kim vuruyor ya? Suyun içinden birileri vuruyor ya.
Ha ayı. Ayı, ayı kardeş.
Şimdi vuranız mürekkep balığı.
Hepimiz kardeşiz. Ay öl kardeş ne olur.
Skeleton.
Aha. Abi. Ayı gel oğlum.
Abi videodayız ya.
Gel, gel. Oha ayı ailesi. Ben mezarım. Yemek çıktı. Ben gemiye gidiyorum.
Crafting table orada. Oğlum ne oluyor size, oyuna girip çıkıyorsunuz ya?
Orada bir sürü odun olması lazım. Alışkanlık.
Hı.
<laughs>
Ben şimdiye kadar vallahi oyuna girip çıkmadım. Bir de videodayım. Oh.
Oğlum sen zaten...
Lan ne oluyor? Craft. Aa, eşyalarım geliyor.
Oğlum ya 2.60 ağaç kayıp.
Yay! Allah!
Abi 2.64 ağaç ne demek?
Allah ne oluyor ya, ben bu... Beyler şey keep inventory yapsanıza.
Aynen ya, keep inventory yapalım.
Kaan yapalım mı?
Yapalım mı? Sana diyorum ben Abi ne?
Ne demek olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Yapalım mı?
Ölünce eşyaların şey. Ölünce eşyaların şey.
Yapalım bence. Çünkü başka türlü olmayacak yani.
Tamam ben yaptım.
Bence de yapalım çünkü.
Ben?
O zaman bu seviyeyi kapayacağız mı?
Daldım daldım ben.
Hayır, yaptım bile.
Yaptım ben yaptım.
5 tane gold, 8 tane redstone buldum. Çok harika şey.
Eşyaları da aldım. Allah! Beyler ben keşife gidiyorum. Bir de benim 3 elmam varmış. Giyeyim şunu.
Abi gemi, öyle bir gemiye geldik ki.
Ya elmaları yiyorum yiyorum azalmıyor. Can açlığım da dolmuyor.
Çok bereketsiz bir gemi. Ben gidip eşyalarımı alacağım.
Kaan. Gemisi daha güzeldi. Biliyorsun ki şey.
Sen sus.
Ne oluyor ya oğlum, acayip lag var
Zor.
Taşmıyor.
serverda ya. Of.
Ne yapalım?
Of of laga bak, of of ne oldu, of geminin içindeyim. Sana geminin içindeyim.
Ekmek parası.
Aa ayı var, ayıya salacağım. Ayıya salacağım. Ha, söylediğim lafa bak, ayıya salacağım. Ayıya salmayı. <laughs> Ha birinin mezarı var burada.
Ben.
Al işte. Orman ayısı tarafından öldürüldü.
Manyak öldüm. Ölüp ölmediğimin bile farkında değilim aslında şu an.
Boz ayı. Ayıya vurdum, ayı suya düştü. Ayı çok tatlı ya.
Başka ne?
Uy uy. Gel lan gel, suda ayıyla suda kavga ediyoruz. Sen git balık ye. Sen git balık ye.
Şuralara gideceğim. Buralarda ev yapacağım arkadaşlar. Veya çölde.
Niye?
Çölde ev. Abi ayı ailesi.
Bir tanesini öldürdüm ben onu.
Buralar neden yüklenmiyor ya?
Ben o ayı ailesinin bir tanesini öldürdüm.
İşte ölçü alacaklar.
Ule gelin lan. Ule.
Abi tam yerinde kastı ya. Kaan ben bu serverde oynamam.
Niye?
1 GB vermiş ama 1 GB'dan ne fazla verilmiyor. 2
Daha fazla verilmiyor ki abi. Yani benim sorunum.
GB olunca hiç kasma sorunu yok. Sıfır.
Abi olmuyor ki 2 GB.
Niye?
Ya server is full diyor bana.
Çünkü sen oyundasın aslında.
Değilim.
Siz neredesiniz?
Evdeyim.
Evim mi var?
Oha bir tek ben varım serverda.
Evet.
Ha, GL Killer dur kurtarıyorum seni.
Bunu ben manyak öldüm.
Ayılar batıyor. Ha tamam. Ule. Ayıya altı vuruyorsunuz lan.
Take back the night.
Ule sen benim nerede? Ayı nerede lan? Ha. Gelsene ha. Oha et düştü. Lan gelsene lan, hadi gelsene. Senden mi korkacağım ulen?
Gelin lan. Tek attım. Gelsene lan hadi. Gelsene lan Creeper. Gelsene hadi. Gelsene. Gel lan. Böyle yaparlar arada bir karışmayacaksınız lan bir daha bize. Oo, sabah oluyor.
Oğlum ben
Yeah.
Bence ev yapıp bitirelim hemen.
Aynen, ben şunu an ev yapmaya yer alıyorum. Çölde bir yer yapalım, tamam mı? Ben çölde yapıyorum.
Git.
Tamam mı?
Yok.
Allah! Tırıstım lan, of. Of.
kanka çölde yalnız çölde çok şeyler
Tırısın.
Şimdi sığınma sığınma.
olur. Hem çöl yok ki hiçbir yerde.
Oo!
Bence gemide yaşayalım.
Allah! Allah! Aa, aa, büyük korsan gemisi var. Uf, korsan bayrağı var üstünde de yünlerle.
Abi niye TP?
Burada Optifine yok mu lanet olsun ya. Olsaydı ne fantastik olurdu. Dur, waypoint atayım şuraya.
Fantastik. Öl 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 öl. Lan yine öleceğim.
Tamamdır. Aa, kale buldum. Sonraki bölümlerde ele geçiririz.
Ölüyorum.
Ah.
Ölüyorum.
Sugarcane.
Üş. Üş. Öl öl öl.
Ben şuraya ev yapıp bitiriyorum videoyu.
Oğlum evi neyden yapıyorsun? Çok merak ediyorum.
Normal wood.
Ha işte öldüm.
I love to play game.
I want play game. Abi benim ağacım neredeydi ya? Aha, aha buldum. Ha, eşyalarımı buldum galiba.
Evet arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini...
Bir dakika, bir dakika. Hayır hayır, sonuna gelmedik. Hayır.
Hayır oğlum.
Bekle ya.
Normal vallahi bana ne ya, simetri. Dikdörtgen yapıyorum eve.
Ne yapacaktın? Lan eşyalarım yok.
Dikdörtgen, dikdörtgen.
Başka ne yapabilirsin?
Abi siz orada ne yapıyorsunuz?
Kare.
Ben burada ne yapıyorum? Ha yeni gördüm seni.
Oğlum
Ayılar nerede lan?
Ha sen orada ne yapıyorsun?
gerekiyor zaten sensin.
Çok merak
Biliyorum. Aa okçular ağaçların altına gizlenmiş.
ediyorum.
Pezevenk.
Lan?
Allah. 1, 2. Oha! TP atın, TP havada akbaba uçuyor, şahitlerim var. Of!
Ne?
TP alsanıza.
Şahitlerim.
Havada ne uçuyor?
Bilmek istemiyorum.
Biliyorum onu ben.
Akbaba, akbaba.
Oğlum ne uçuyor salak.
Biliyorum.
Şahitlerim var vallahi.
Oğlum ne? Herhalde Akbaba uçacak.
Oğlum oyunda Akbaba mı var?
Abi tamam biliyorsun. Sen ilk kez mi görüyorsun bu? İlk kez mi Hexxit'e giriyorsun?
Hayır. Lan!
Abi siz neredesiniz?
TP ol.
Aa gördüm gördüm, dur dur. Şöyle evini gördüm. Şöyle bir diye ekleyeyim şunu.
Haritaya bak. Allah. Çocuk çevrim içi oldu.
Dur benim hemen.
Sallamasyon ev yapıyorum vallahi.
Ha ayı dolu ya bura.
Abi çabuk yap da.
Abi ayılar dolu burası. Ayılar.
Aslında ben çekseydim videoyu çabuk yap derdim ama Utlu adı bana girmiyor sonuçta.
Öldüm öldüm.
Tabii sana girmeyecek oğlum.
Mezarım orada.
Bir saat sonra arkadaşlar bu YouTube'da olur inşallah.
<gasps>
Ya nerede bir saat sonra oluyor?
Ya nerede olacak zaten? Hexxit çekiyoruz bir de kastı.
Birader.
Anca 5 gün olur.
Ne 5 güne?
Ay bu sanki
Oğlum kaç dakika oldu video farkında mısın?
Olsun birader, bizde boş ver.
Kaç dakika çekiyorduk lan?
Anladın sen.
Biliyorsun.
Ya öf söyleme şunu.
Ya oğlum 20 dakika önce oldu, 20-25 dakika ya.
2 saattir video çekiyoruz. Şimdi 10 dakika çıkacak video.
Bende de hep öyle oluyor. Yarım saat 40 dakika gibi geliyor, bir bakıyorum 20-25 dakika. Zaten ideal dakika
Çok kısa.
Oğlum biri bana vuruyor.
süresi.
Abi.
İnşallah yeter bu woodlar.
Şimdi Timber'ın babaannesini yapacağım beyler.
Baltan yeterse yaparsın. Akbaba bir yürü git.
Aa!
Akbaba eve geliyor ya. Akbaba git.
Lan olmadı.
Adamın adı
Baltan yetmedi değil mi?
Olmadı.
Kezban. Adamın adı Kezban 51.
Hey! Timber. Oo manyak odun kastım.
Odun şey normal wood mu?
Aynen.
Tam TP olup versene.
TP. 2.64.
TP olunmuyor ki.
TP.
<laughs> Tepe olunmuyor ki.
2.64'lük.
Niye?
Ben alamıyorum.
Çünkü sen op değilsin.
<laughs> Op değil misin hala?
Kaan. Kaan. Kaan.
Ha.
Op oldum.
Hayır hayır hayır, ne yapıyorsun?
Gel.
Bekle. Buralar böyle olmayacak. Çık lan.
Oğlum at wood sonra düzenleriz ya hadi. At wood sen. Oğlum ya bu wood mu? Bu wood bende de var. Ben sana bu wood dedim bu.
Ya abi sen ne istiyorsun?
Bu bak. Bu farklı, bu farklı.
Ya üf, wood beğenmiyor ya. Adama hayvan gibi wood at.
Abi.
Tamam o zaman birader. Daha sonra düzenleriz.
Lan yapmıyor falan.
Bir şey kırma tamam, Allah aşkına bir şey kırma da sonra düzenleyeceğiz.
Ya.
Oğlum ben bilmem, eşim bilir vallahi ben.
Abi.
Ne oluyor lan?
Abi. Server is full.
Efendim abicim.
Full giremiyorum lanet. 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 Batsın bu dünya.
<laughs> Benim şarkımı söyleme.
Sen mi buldun o şarkıyı?
Hayır.
Batsın bu dünya. Tam söylemiyorum. Vazgeçtim.
Bence de yani şimdi.
Onu Orhan Gencebay söyledi değil mi?
Buraları kes. Kes buraları, döverim seni.
Abi lag kesme. Sakın kesme. Kesersen döverim. Abi evimizin yanında ayı var. Bakın
Evi biliyor musun sen?
Oğlum.
arkadaşlar ayı böyle.
Evi yaptım, videoyu bitiriyorum.
Hayır bitirme, bekle.
Oha kule var lan evin yanında.
Oğlum sürem kısıtlı, sürem.
Lan başlayacağım şimdi.
Çocuğun süresi kısıtlı süresi. Mete çıkınca biz zaten. Oha akbaba. Oha gemi. Oha nereye yaptı lan bize?
Ben sana Akbaba demiştim birader. Akbaba normalde de oluyor zaten.
Abi kapısız ev.
Ne o hadi.
Kapısız ev.
Aynen kapımız yok lan bizim.
Yok bacalı ev. Oğlum bir tane mod var.
Ne haber kanka?
Oğlum ne yapıyoruz lan?
Ne yapayım kapı? Oha palmiye dikmiş biri.
<laughs> Oğlum bu ne?
Bakın arkadaşlar. Ayı böyle öldürülür. Ayı gel ayı. Şşt, ayı. Ayı gel ayı.
Dur ben öldüreceğim.
Hay bak kaktüsü de öldüreceğim ayıyı.
İyi, ev kilise gibi oldu artık.
<laughs> Ev kilise gibi mi oldu? Lan? <laughs> Bu ne oğlum, kilise yaptı.
Abi ayıya vuramıyorum.
Lan odun gelmedi.
Oğlum bu nasıl, bu ne, bu ne ya?
Aa, crafting table varmış bende.
Aha Battle Tower.
Oha lan. Gel hadi.
Oha oğlum evin yanında Battle Tower var.
Hadi.
Battle.
Lan gelmiyorum. Oha ne oldu lan?
Tamam.
Lan?
Videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük Hexxit'in birinci bölümünün sonuna geldik.
Ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun? Lan oy, oha bu ne?
<coughs> Videoyu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oha bu ne? Gel bunu göstermen lazım. Acil bunu göstermen lazım.
Göstermesi
Bunu göster.
İyi
lazım gel.
Şunu göstermen lazım.
oyunlar, herkese iyi günler dilerim. İyi oyunlar.
Şunu.
Ne?
Şunu göster.
Neyi?
Bitirdin mi videoyu? Videoyu bitirdin mi?
Ha, ben onu biliyorum. Evet arkadaşlar, bunun adı ne?
Sandworm.
Sandworm. Evet arkadaşlar.
Kum bir şey.
Oh Allah!
Ne? Kum.
Bu arkadaşlar kumlardan çıkıyor, böyle kumları kazarsanız kumlardan çıkıyor bu yaratık.
Ne oldu ne oldu?
Böyle kazarken.
Ben kum kazmadım.
Yani kamuflaj gibi bir şey oluyor kumlara. Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.